Merhaba, herkese selamlar. Ben İrfan Bey ile Ali Ademir Çelik Fabrikası'nda tanıştım. Ben oraya yemek dağıtmaya gidiyordum. Bir firmada çalışıyorum. Ve o kadar çok yorgun gitmişim ki İrfan Bey bunun farkındaydı, farkına varmış ve bana bir enerji gönderdi. Anadan doğmuş gibi oldum. Sonra söyledim bana ne yaptınız diye. Dedi ki ben biyoenerji uzmanıyım. Ee, tekrar bir iki seans daha yaptı. Ayağım çok kötü ağrıyordu. Kart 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 yürüdükçe ses geliyordu. Bir iki seansta o sesi şimdi şu an dahi duymuyorum. Ve yürümem de biraz daha düzeldi. Ben e, yürüdüğüm zaman biraz daha e, yamuk yürüyordum. Kalça çıkıklığı var bende. Ama şimdi en azından ağrım yok. İrfan Bey'in sayesinde o ağrıdan kurtuldum. Ve yokuş çıkamıyordum. Şimdi yokuşta çıkıyorum. Teşekkür ettim. Kolay gelsin.